Şanlıurfa'nın beylerinin ve hanımlarının ve aziz milletimizin Ramazan bayramını gönülden tebrik ediyorum. Şahsım, teşkilatımız, milletvekili adaylarımız adına hepsinin Ramazan bayramı kutlu olsun. Rabbim daha nice Ramazan aylarında, Ramazan bayramlarında birlik, dirlik ve beraberlik içerisinde, sağlık ve afiyet içinde sevdiklerimizle birlikte olmayı nasip etsin diye Rabbime dua ediyorum. Değerli kardeşlerim, sabah geldiğimiz andan itibaren buradaki bayramlaşma coşkusunu, insanlarımızın partimize olan muhabbetini ve saygısını sizler de bizler de yakinen müşahede ettik. Saat şu anda bakın saat iki. Yani on ikiden bu vakte kadar bayramlaşma devam etti. Ve insanlarımız büyük bir sevgiyle, saygıyla buradaki bayramlaşma sevincine ortak oldular. Ben o nedenle bayram sevincini bizlerle paylaşan her bir Şanlıurfalı kardeşime de şükranlarımı sunuyorum. Şimdi diyorlar ya AK Parti nerede, Cumhurbaşkanı Erdoğan nerede ve Cumhur İttifakı nerede? İşte tam da burada.